Sayın Başkan, değerli Genel Kurul, Partim DEM Parti adına Sağlık Bakanlığı bütçesi üzerine konuşmamı yapacağım. Sağlık bütçesi üzerine konuşacağım. Sağlık bütçesinden bahsederken önce tabii ki bütçe hakkını tanımlamak gerek. Bütçe hakkı, bütçe gelirlerinin nasıl elde edildiği, edilmesi gerektiği ve sonrasında nerede harcanacağı konusunda toplumun söz sahibi olması ise eğer, bu bütçenin oluşturulmasında, pay edilmesinde de toplum dışsaldır. Yani önceki yasalarda olduğu gibi bu yasada da toplum esas alınmamıştır. Halklarımızın ihtiyaçları onlara sorulmadan merkezi olarak belirlenmiştir. Halklarımızın gerçek gereksinimleri veya tercihleri, beklentileri açığa çıkarılmamıştır. Bu bütçe aynı zamanda sınıf mücadelesinin bugün için kazananını işaret etmektedir. Burada kazanan sermayedir. Çünkü bu bütçe toplumsal kaynağın işçiden, emekçiden, dolaylı vergiler ve direkt ücretlerden alınan vergiler ile oluşturulup sermaye ve iktidar çıkar gruplarına dağıtılacağının ve harcanacağının kararının somut ifadesidir. Ve bu yasa çoğunluğu elinde bulunduran merkezi otoritenin tahakkümüyle topluma dayatılmaktadır. Antidemokratiktir ve toplumsal meşruiyeti olmayan bir bütçedir. Sermayenin iktidarının bütçesidir. Sayın Bakan, kendileri yok. Sağlıkta Dönüşüm Programı adı altında uygulamaya koyduğumuz neoliberal sağlık politikaları ile sağlık hizmetlerini piyasaya terk etmiş, paran kadar sağlık anlayışına hakim kılmış durumdasınız. İşsizlik ve yoksullukla mücadele eden milyonlarca yurttaş, genel sağlık sigortası primlerini ödeyeme, ödeyememekte, katkı katılım payları nedeniyle kimi zaman ilaçlarını alamamakta. Bu ortamda sağlık artık hak değil, parası olanın erişebildiği bir metaya dönüşmüş durumdadır. Sağlıkta Dönüşüm Programı ile önce sağlık hizmetinden beklentileri yükselttiniz ve kışkırtılmış bir sağlık talebi yarattınız. Bugün beş dakikaya sıkıştırılmış muayene, sürekli uzayan randevu kuyrukları, hasta sevk sisteminin kaldırılması ve ikinci, üçüncü basamak hizmetlerinin artmış iş yükü ve hekimler üzerindeki performans baskısı ile sağlık sistemi sağlık çalışanlarının tüm çabalarına rağmen işleyemez durumda ve niteliksiz bir sağlık hizmeti söz konusu. Bir kişinin bir yıl içerisinde neredeyse on defa hastaneye başvurduğu bir şifasızlık hali söz konusu ama siz bunu bir başarı öyküsü olarak tanımlıyorsunuz. Çünkü müşteriye dönüştürdüğünüz hasta var ve maalesef ki bu müşteri hiç de durumundan memnun değil ve memnuniyetsizliğini sağlık çalışanlarına yöneltmekte ve sistemin aksaklıklarının sorumlusu olarak sağlık çalışanlarını görmekte.
Giderlerse gitsinlere varan söylemler, itibarsızlaştırma, değersizleştirme ve ortaya çıkan sağlıkta şiddet vakaları. Hekime, sağlık çalışanına her gün sözlü ve fiili saldırılar gerçekleşiyor ve gündemden hiçbir zaman düşmedi. Siz ise son iki yıldır beyaz kod verilerini bile paylaşmaktan ve sağlıkta şiddet gerçekliğiyle yüzleşmekten kaçındınız. Türk Tabipleri Birliği sizden verileri açıklamanızı istediğinde cevap vermemeniz üzerine konuyu idare mahkemesine taşıdı. Yine defalarca sağlık emekçilerinin, hekimlerin sorunlarını paylaşmak, çözüm olanaklarını, önerilerini sunmak için randevu talebinde bulundu. Cevap almayı bırakın, cevap olmayı bırakın, muhatap olmadınız. yüz binden fazla üyeye sahip ülkemizdeki tek hekim meslek örgütünü sağlık politikaları açısından biraz dikkate almış olsaydınız, karşılaştığımız bugünkü sorunlar olmayacaktı. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi'nin görevden alınması üzerine bir soruya cevaben paylaştığınız tweet ise çok talihsiz bir açıklama içermekte. Aynen tweetinizde dediğiniz gibi Türk Tabipleri Birliği hekim hakları ve saygınlığı için verilen mücadelenin asıl yeridir. Ve Türk Tabipleri Birliği bunu yapmaktadır. Fakat sadece bunu yapınca hekimliğin değerlerini korumuş olmuyorsunuz. Bir hekim aynı zamanda ülkedeki toplumsal sorunlara da duyarlı olmalı, demokrasiden, insan haklarından yana da tavır almalıdır. Savaşa karşı söz kurabilmeli ve savaşın bir halk sağlığı sorunu olduğu ve kimsenin red edemeyeceği bu gerçekliği haykırabilmelidir. Mesleğin etik değerleri, bağımsızlığı ve özerkliği bunu gerektirir. Türk Tabipleri Birliği bu yaklaşımla hekimlerin sesidir ve susturulamaz. Tekrar belirtiyoruz. T T B Merkez Konseyi'nin görevden alınması kararı sizin sözlerinizden de yine anlaşılmıştır ki hukuki değil siyasidir. Bakınız bugün tüm antidemokratik tutumlar, özgürlüklerin kısıtlanması, meslek örgütüne yönelik baskılar, toplumsal memnuniyetsizlik, liyakatsiz yöneticiler, çalışma koşullarındaki zorluklar, ücret adaletsizliği, mobbing ve sağlıkta şiddet, beyin göçü olarak hekimlerin yönlerini yurt dışına dönmelerine neden olmuştur. iki bin yirmi üç yılı T T B verileriyle hekimlerin yurt dışına gitmek için aldıkları iyi hal belge sayısı en yüksek seviyesine ulaşmıştır. Sayın Bakan, hekimleri ülkede tutamıyorsunuz. Peki halkı sağlıklı tutabilmek için bir çabanız var mı? Bütçede sağlığa ayırdığınız düşük pay bunu aslında göstermekte. Bakanlığınızın iki bin yirmi dört yılı merkezi bütçesi içindeki payı yüzde altı nokta altı, yedi yüz otuz iki milyar T L. Öncelikle artmış gibi görünen bu miktarın enflasyon baskısı ile son iki yılda bu düzeye geldiğini, oransal olarak genel bütçe içindeki sağlığa ayrılan payın bir önceki yıllara göre yaklaşık olarak aynı kaldığını belirtmek isterim.
Bu pay prim ödemeksizin ülkede yaşayan herkesin sağlık hizmeti gereksinimi kamusal olarak karşılama hedefiyle uyumlu değil. Zaten böyle bir derdiniz de yok. Eğer olsaydı genel bütçenin yüzde on beşinden daha düşük bir bütçeye sahip olmazdınız. O E C D iki bin yirmi üç Sağlığa Bakış raporunda ülke olarak sağlığa verdiğimiz önemi ortaya koymakta. O E C D ülkelerinin sağlık harcamalarının gayri safi yurt içi hasıla oranı yüzde dokuz nokta iki. Türkiye'de ise, Türkiye'nin oranı ise dört nokta üçlerde kalmış durumda. Aynı zamanda her dönem bütçenin kullanımındaki tercihleriniz bölgesel eşitsizliklere neden olmakta ve bu sürekli olarak derinleşmekte. iki bin yirmi iki yılı sağlık istatistikleri yılınıza baktığımızda her dönem olduğu gibi yine bunu görebiliyoruz. Bebek ölüm hızlarında ve beş yaş altı ölüm hızlarında Kürt illeri en yüksek oranlara sahip. İstanbul, Batı Marmara, Ege bölgesi ile kıyaslandığında ise bu oranlar iki katından bile fazla. Bölgesel eşitsizlikleri yaratan en önemli nedenlerden biri de sağlık bilgisinin toplumsallaşmaması ve burada en önemli etken ana dilinde sağlık hizmeti alamıyor olmak. Sayın Bakan, Sayın Bakan, ana dilinde sağlık en temel insan hakkıdır. İnsanları hastalanmadan önce sağlıklı tutmak ise sizin sorumluluğunuzdur. Bu bütçenin yüzde yirmi sekizi, yaklaşık iki yüz iki milyar lirası koruyucu sağlık hizmetlerine ayrılmıştır. Yüzde yetmişi beş yüz otuz milyarı, beş yüz otuz iki milyar lirası ise tedavi edici sağlık hizmetleri. Bu da koruyucu sağlık hizmetlerine verilen önemi göstermektedir. Bütçedeki komisyon sunumunuzda sağlık sistemimiz şifa demektir demiştiniz. Sağlığın burada şifa kelimesiyle tedavi edici özelliğini özellikle vurgulamadığınızı belirtmek isterim. Şifa hastalandıktan sonra iyileşmeyi ifade eden bir kavram. Oysa ki halkımızın hastalandıktan sonra iyileşmeye değil, hastalanmamaya ihtiyacı var. Ve onları hastalanmaktan korunmak da sizin sorumluluğunuz altında. Ama maalesef bu işin yükü aile hekimlerinin üzerindedir. Aile hekimleri enflasyonist ortamda A S M'lerin cari giderlerini dahi karşılayamaz, neredeyse kira giderlerini kendi ceplerinden karşılayacak noktaya gelmişlerdir. Kamuya ait olmayan binalarda hizmet üretmek zorunda kalan A S M'leri bina sahipleriyle yüz göz olmaktadır. Tekrar hatırlatıyoruz. Aile sağlığı merkezlerinin kira ve diğer giderleri kamu eliyle sağlanmalıdır. Hemşire, ebe, güvenlik, temizlik çalışanlarına kadro verilmeli ve taşeronlaşmaya son verilmelidir. Aile sağlığı merkezleri teknik donanım ve ekipman için standartize edilmelidir. Aile hekimi başına düşen nüfusun dağılımı bölgesel bazda planlanmalı ve aile sağlığı merkezlerinin sayısı arttırılmalıdır.
Sağlık bütçesinin beş yüz on sekiz milyar lirası ise tedavi edici hizmetlere ayrıldığını görüyoruz. Bu miktarın çoğunun doğrudan vatandaşa değmediği de gün gibi ortada. Çalışan giderlerine, S G K prim giderlerine, şehir hastanelerine...
Evet, lütfen sözlerinizi tamamlayın.
Teşekkürler. Mesela sadece şehir hastanelerinin kira giderleri yüzde on birden fazla payı almaktadır. Bütçeyi yutan bu şehir hastaneleri herhangi bir tazminat ödenmeden kamulaştırılmalı, kamusal hizmet üretmelidir. Özel sektöre verilen teşvik ve kredilerden vazgeçilmelidir. Nitelikli yatak sayısı, yoğun bakım yatak sayıları, hemodiyaliz cihaz ve görüntüleme cihazları özel sektörde kamu, kamuyla neredeyse yarışacak düzeyde ve bazılarında da geçmiş durumdadır. Toplam hasta iş yükü oranının yüzde sekseni kamu eliyle yürütülürken bu desteklerin ve bütçenin kamuya yatırma çev-, yatırıma çevrilmesi sağlanmalı, toplumun sağlık hakkı bir avuç sermayedarı zengin etme pahasına gasp edilmemelidir. Bu haliyle bu bütçe ezilenden, emekçiden, halklarımızdan yana bir bütçe değildir. Ve biz bu bütçeyi kabul etmiyoruz.